Arkadaşlar, yumurta açmaya devam ediyoruz. Knucklehead almak için. 50 tane yumurta kalmış arkadaşlar. Buz kaplanı.
50 tane.
Arkadaşlar benim gerçek sesim bu. Ne haber? Ne haber arkadaşlar?
Arkadaşlar bu arada
Sesim videoda bok gibi çıkıyor.
Yani 50'yi de ben kastım.
Sesim videoda çok kötü çıkıyor. O yüzden sesimi değiştiriyorum ama normal kullanacağım artık. Evet, normal. İşte 0.01'liği çıkarmaya çalışacağız. En yüksek 0.5'lik çıktı.
He, bu arada arkadaşlar.
Onu da ben çıkardım.
Arkadaşlar, bu videoyu ben arkadaşlarımda veya kuzenlerimle de çekiyorum. Videolarımı izlemeyi unutmayın.
Ben senin arkadaşın değil, kuzeninim.
Kuzenimle de çekiyorum. Şu an yanımda herhalde bir arkadaş ve bir tane kuzen olabilir.
Şu an Efe arkadaşımız, aramızda hiçbirimizin kuzeni olmuyor.
Aynen.
Bir şey diyeceğim.
Bulut'un kuzeni misin sen?
Benim Benim
Sen Bulut'un kuzeni misin yoksa? Ya yeter ama buz köpeği ya. Bir işe yaradığın yok.
Aynen.
Oğlum, benim internet bok gibi.
Bomba fantasta. Ya yeter buz köpeği ya. 26 yumurta.
That's it. Look empty.
26 yumurta kalmış şurada.
Ne? Genzi Kolejinin dördüncü günü çıkmış.
Burada pet açmaya çalışıyorum, sus Efe.
Sana neden? Sana neden demekmiş lan? Neden susuyorsun bir de? Bak. Bak sana açarım.
Ya yeter ya, buz köpeği dedik, buz fil çıkmaya başladı.
Oğlum lan mitik, mitik çık, mitik.
Buz köpeğin Ya mitik buz kaplanı.
Sevdiğin biri var mı? Var. Baş harfi D. D. Uy, sen bu adamı biliyor musun?
Biliyorum tabii ki de.
Ne?
Şaka şaka.
Barış sen niye sürekli gidip gidip duruyorsun? Barış söyle benim ismim ne?
Arda.
Tabii ki de doğru. Bla bla bla. Efe sen de orada bla bla ediyorsun. Lan oğlum yeter ya. İlkten buz kaplanı çıktı mı ben genelde şanssız oluyorum.
İlkten inşallah bir dahakine şu en sondaki çıkar, amin. He bana amin yüzdelikten çıkıyor.
Uçuk. Belki çıkmayabilir. Hemen çıkmaz. Hep buz köpeği çıktı. Arkadaşlar gidip biraz daha şu doktoru yenelim. Çünkü doktor abimiz bize parçalayıcı doküman, parçalayıcı doktor işte. Parçalayıcı doktor bize bir tane etkinlik yumurtası veriyor. Az önce açtıklarımızdan.
He bu arada arkadaşlar ben öncelerden diğer etkinlikleri paylaşmadım. Ninja etkinliği vardı, program etkinliği vardı, bunların haberi.
Arkadaşlar videonun ana çekimcisi ben değilim, konuşan kişi Barış.
Ve şey dot
Arkadaşlar boşu boşuna konuşmayın, bak şimdi vuracağım ağzınıza.
Efe arkadaşlardan küçüksün.
Oğlum kaç yaşında lan adam?
Efe daha kapıdan tırmanamıyorsun lan.
Lan mal mısın?
He bu arada beni izleyenler 8 yaşında. Senden bir yaş büyükler.
Lan
Oğlum ben 8 yaşındayım mal mısın?
arkadaşlar siz çoğunlukla Barış'ı izleyenler 8 yaşında mıydınız?
Veya 9 yaşındalar. Hatta 10 yaşında var.
10 yaşında yok yani. Benden küçük. Ha, ya benim yaşımlar ya da benden küçükler değil mi?
Bu arada beni izleyenlerin yani 20 yaşındakiler de var.
Oo, tamam benden 10 yaş büyüklermiş o zaman.
Yani.
Oğlum ben senden 2 yaş büyüğüm. Ama sen her işi bana yaptırıyorsun.
O kaç yaşında bu arada?
Yapmaz bir daha.
Ne?
Barış sen kaç yaşındasın?
Sırf yumurta açmada şanslıyım birazcık.
Hayır, o çok şanslı.
Ve seviyorum diye.
O açsın, o açsın. Yani arayın, numarasını veririm ben Discord'dan.
Git lan.
<laughs>
Arkadaşlar bunlar çıldırmaya başladı, bunlar ne lan?
Numaramı bilmiyorum.
Arkadaşlar arada bir şaka koy.
Şu doktoru
Video yükleniyor. Video yükleniyor.
Kanka video yükleniyor.
Tamam tamam.
Kanka cidden video yükleniyor.
Arkadaşlar.
Buz fil çıktı. İlkten. Bakalım şansımız nasıl gideceğiz.
Video yükleniyor. 15
Yumurta sonra
Arda yüklenir orada.
TikTok'a girin. Çünkü
Hesap bende FR867 ya da Afiliyari 2020.
evet.
Arkadaşlar TikTok'tan bir tane video paylaştılar bizimkiler.
Aynen.
Lan TikTok'tan mı paylaştınız? Niye TikTok?
Aynen TikTok'tan paylaştım.
YouTube'dan paylaşsaydınız.
Neyse TikTok'ta da ünlü olduk. Bu da bir başarı. He arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. 10 veya 9 yaşındayken bir Instagram hesabı açıyorum. Takip etmeyi unutmayın.
Kanka kapıyı açsana şuradaki.
Niye?
Ya benim yaşımdayken ya da bir yaş küçükken yani.
Oradaki kapıyı aç, önemli bir şey. İnternet çekmiyor.
Lan oğlum neden her yerde benim yaşım var?
Yükleniyor. Ege kanka kapıyı aç.
Aa, serçe parmağımı kırıyordun.
Sen şu.
Buz köpeği. Bir tane yumurta kaldı. Bismillah. Buz köpeği. Ya buz köpeği yetti ama ya.
Arkadaşlar. Bıktım usandım vallahi.
Şu buz köpeklerin takası var. Buz fillerinin de var.
Vallahi arkadaşlar yedek hesabımdan yok. Bu hesaptan 3. dünyada olanlara özel hediye veriyorum, haberiniz olsun.
İkinci yerde de olanlara var.
Arkadaşlar beleş buz kaplanı.
İkinci olanlara var kanka.
İstediğiniz kadar. Dermişim, istediğiniz kadar değil.
Kanka ikinci olanlara da var.
Yok, ikinciye veremiyoruz vallahi.
Yumurtayı yakala. Uuu, az kalmış.
Arkadaşlar yumurta yakalayı bitiriyoruz. Biraz videoya ara vermek zorundayız. Çok yorulduk.
Şu Mahmut doktorla birkaç tane daha savaşmak gerek.
Aynen. Buraları size gösteriyoruz. Birazdan göstermeyeceğiz. Biz kısılıp geri döneriz.
Hipere geçsene, hipere.
He, hiper.
Hiper geçiş yap.
TikTok'a girin beyler, TikTok'a girin deseydim.
He, bu arada arkadaşlar TikTok'a gelin.
TikTok'ta yazarım ben kanka.
Efe söylüyor adını hemen.
Bak girenlerin adını şu anda şeyin videonun yanında yaz, tamam mı kanka? Beni takip edenlerin videosunu yaz.
Arkadaşlar ses efekti. Para.
Var.
Beyler ne yapıyoruz? Canlı yayın açsak kanka 1 milyon paramız olur.
Oha. Oha.
Aa, asılıyor.
Oha.
<laughs> Asılıyormuş lan.
Aa, oğlum baba da şöyle de atlıyor. Beyler aranızda beni kaldırabilecek var mı? Ben asarım.
<laughs> Ver.
O para efektini asarım ben.
Ben.
Para efekti bu para.
Öyle misin?
Ya böyle böyle.
Para efekti. Bim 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 bim. He bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar para efektimiz çıktı.
He, arkadaşlar bu arada 100 abonede canlı çekiliş yapıyoruz. Canlı çekilişte kazananlara evet %100 ihtimalle paralı Minecraft veriyoruz. Ama 4 kişiye.
Çekilişten 4 kişiyi. Arkadaşlar Omega Jellyfish'i çıkardığım için bir tane daha çıkarsa Barış abi bana verecek. Barış abimiz tabi benden 2 yaş küçük bana verecekmiş. Omega Jellyfish.
Kendisi alamıyor tabi. Çünkü bilgisayarı İstanbul'da kaldı.
Lan oğlum her şeyi de anlatma ama ya.
Anlatmak zorundayım.
Tamam anlat bana ne.
Arkadaşlar kapatıyorum. Otoyu kendim yapacağım. Kendim bunu rahat yeniyorum.
Kanka onu nasıl kırmaya başardın?
Oğlum kırmadım ki çıktı.
Çıktı mı?
Bak şu iki çividen asılabiliyor.
Gel keneke.
Geliyor KNK.
20 yumurta. Gel. Look and
Şibili dap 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 yazıyoruz. Şibili dap dap.
Oğlum ne yaptınız?
baba.
Yere koydum.
Anne.
Bro şibili dap dap. Bro şibili dap dap. Lan köpek. Yeter ya. Buz köpeğiymiş. Bari altını çıksın.
O zaman o.
Altını çıkıyor ama bize haber ver.
Ben oturumu neden açıyorum?
Bak buz kaplanı dediğimiz şey mitik. 0.01'lik değil.
Bir şey diyeceğim. O gel.
Buz kaplanı. Hı. Oğlum iki keredir buz kaplanı çıkıyor.
Arkadaşlar he bu arada bu oyunda canlı çekilişimiz de olacak. Sabah bu oyunda benden joinlenin.
Arkadaşlar oyunun ismini, oyunun linkini bırakacağız. Oyunun ismini de söyleyeyim. Şeyler için Türkçesi kol güreşi simülatör.
İngilizcesi de bilek güreşinin aynısına İngilizcesi. Onu ben bilmiyorum yani öyle söyledim, haberiniz olsun. Siz Türkçe kullanın, ben İngilizce kullanmayı severim.
Buz köpeği Bismillahirrahmanirrahim. Sonuncu budu. Oh! Deniz ama Omega. Lan oğlum iki keredir Omega jellyfish çıkartıyorum ya. Birisini bana ver.
Tamam.
İkidir çıkartıyorum.
Ama onu şu anlık kullanacağım.
Kullan. Birisini kullan, birisini bana ver.
Tamam.
Arkadaşlar bu nasıl bir şanstır? İkidir Omega jellyfish çıkıyor. İkincisini de ben çıkardım.
O yüzden birisini bana ver.
Tamam şu an.
Ben de Omega Jellyfish çıkınca şu en sondaki çıktı.
Kanka benim internet çıktı.
Lan oğlum şuna niye basıp basıp duruyorsunuz? Astırsanıza bunu. Para efektimiz çıktı, astırın.
Ne bileyim.
Bak. Niye internet çıkardı? Yapıyor mu? Kanka sen de konuş arkadaşlarla.
Beyler Arda geliyor. Brrrşı gri top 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 yes yes.
Sus lan!
Ben zebaniyim beyler. Zebani Efe. <laughs>
Geri zeka. Tövbe tövbe.
Gerisi sende, zekası bende kalsın.
Tamam kalsın.
Olur mu kanka? Zeka tamam, zeka bende kalsın. Gerisi sende.
Arkadaşlar. Bu doktor çok kolay, basit.
Götüme soktuğumun doktorunu da mı vuruyorsun cidden?
Evet.
Arkadaşlar ben küfür etmiyorum, bunu bilin.
Etkinlik yumurtası veriyor çünkü doktor.
Ve para efektinin üstünde yürüyorum.
<laughs> Para efekti yap biraz daha. Şink.
Ya! Beyler kötü bir durumumuz var.
Oğlum niye yağ çıkartmıyorsun yavrum?
Beyler kötü durumumuz var.
Ne?
Niye çıkartmıyorsun oğlum?
Video yüklenmemiş. Bir daha bekleyeceğiz.
Niye çıkartmıyorsun oğlum?
Canım istedi.
Kendisi çıktı.
Oradaki çiviye asılıyor herhalde. Arkadaşlar bu doktor çok kolay.
Bak vursam ölecek yani.
Ya oto tıklamaya bıraksana.
O da
Zaten normal tıklamada da yeneriz. Otomatik tıklamayı kapatayım bir dakika, kendimi deneyeyim bir. Bak şimdi.
He burada hesap benim arkadaşlar.
Aynen hesap. Ama TikTok'a gelin beyler. Takipçilere yazıyorum tamam mı? Önüne yazıyorum abi.
Şimdi
Videolarımda yazacağım önüne.
oto tıklamaya geçelim.
Ama nereden yazıldığını bilmiyorum çok da.
Ben biliyorum. Ben yazacağım.
Tamam kanka.
YouTube bilgisayarım.
Parçalayıcı doktor.
YouTube hesaptan gir tamam mı? Yaz.
Vır böyle dap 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 yaz yaz. Para efekti.
Arkadaşlar şu an ben geçtim birazcık da ben oynadım.
Arkadaşlar TikTok hesaba girin. Efe yazın ya da Efe.
Efe, Efe haberin olsun, bir tane daha Omega Jellyfish çıktı.
Ua.
İkisini de ben çıkardım.
Efe.
O yüzden şanslıyım.
Arkadaşlar Efe yazın ya da çıkmazsa Afliyar 2020 yazın, sonra takip edin. Takip edenleri YouTube hesaptan yolluyoruz. Adını koyuyoruz önüne.
Arkadaşlar bir de takip edenlere beleş buz kaplanı vereceğiz.
Aynen.
Aynen.
Aynen. Takip edenleri buz kaplanı vereceğiz. Bedava. Ya da ultra, mega ultra şeyi veririz bir tane.
Yok vermeyiz. Onu ben kullanıyorum çünkü.
Tamam iki tane çıktı ya.
Onu bu kullan.
Bir tanesini şey yap, birilerine ver.
Ben hayır. O Arda'ya veriyor.
Nasıl?
3 tane çıkarsa birini vereceğim.
Omega Jellyfish bana verecek.
Bana da verecek. Bana
Ben çıkardım ya bir tane, bana verecek o yüzden.
bir tane de çıkar.
Hatta ikisini de ben çıkardım.
Bir tane de çıkar.
Sana mitik vereceğim.
Mitik neden veriyor?
Hatta ikisi, hatta
Çünkü ilk mitik çıktı.
Hayır kanka şey versene.
ikisini de ben.
Bir daha çıkarsa versene.
Senin en iyi çıkardığın şey mitikti çünkü.
En iyi ama mitik sevmem.
Buz kaplanı.
Ama olsun, iyi güçtü.
O senin en iyi çıkardığın şey buz kaplanıydı.
Arkadaşlar petlerim doldu.
Lan oğlum.
Petlerin oldu oğlum.
Doldu.
Oğlum iki tane Omega Jellyfish var. Göstersene adamları.
Oha! Ben onları kanka sen kaç tane buz kaç tane bu şey köpeği çıktı?
Adamları göster. Adamları göster bakayım. Omega Jellyfish.
Kaç tane?
Arkadaşlar.
Arda.
Efendim?
Annen aradı. Dedi ki yemek yesinler diye aradım dedi. Yediler dedim. Güzel oynuyorlar dedim. Tamam dedi. Ama tekrar yemek yemek istiyorsanız istemiyorum.
Yok.
Tamam.
Arkadaşlar jellyfishlerimiz burada.
Toksunuz. Aa, ne yaptınız ya buraya böyle? O kimin bardağı, o kimin bardağı?
Jellyfishlerimiz de var.
Bilmiyorum.
Niye öyle yaptınız Aslı Barış?
Arkadaşlar iki jellyfish'i de ben çıkardığım için birisi benimdir.
Havalı oldu diye.
He?
Havalı olsun.
Havalı olmuş gerçekten. Namaz örtüsünün üstüne koydu.
Yükleniyor, yükleniyor. Arkadaşlar 93, 93. Bak videoyu attığım zaman hemen izleyin beyler.
Omega Jellyfish'ler nerede? Görmek istiyorum.
Arkadaşlar öyle bunlar onlar.
Arkadaşlar birisini bana verecek.
Ama şu an
Aynen.
Hem de beş.
kendisi
Bir tane daha açarsanız bana verebilir misiniz? 3 tane.
Biraz sorun yaşıyorum, bir şeyler oldu.
pet
O bu Omega Jellyfish ne?
Oha!
dur.
Omega Jellyfish'i tak.
Şey mi bu?
Tek takacağım bir tane.
Hı? Oha!
Böyle gözüküyor.
Omega Jellyfish'e bak.
Arkanızda böyle gözükecek. Ama tabii ben petlerimi kapalı tuttuğumdan oyun kasmıyor böylece. Böyle gözüküyor.
Kanka şey yapsana. Neydi o?
Bunları altın yapmam. Öyle bir mutluluğu yapmam.
Öyle bir şey yapmayacaksın zaten. Şey Arda sen benim arka isteğimi kabul etmiş miydin?
Ben şu anda
Biraz Yo,
Kabul et.
edemez.
benim sorunum var.
Edemez.
Ne sorunu?
Sen o hesaba gönderdin.
Ha.
Arkadaşlar nasıl olduysa dünyadan aşağı düştüm ben.
Çünkü internet kötü.
Arkadaşlar oyunun çok pis bug'ını bulduk. İşte
Ben de biliyordum oğlum. Hatta Hoçker girip oyunda o internet kasmaya başladı. <laughs> Hoçker girdi benimkinde. Hoçkermiş girdi.
Haçker. Haçker ya haçker.
Hatta oyundan banlandı.
Haçker.
Arkadaşlar buradan
Aha 87. 87 yüklenmiş 87. Çünkü oyun ne olduğu için yüklenemedi diyor.
buradan çıkartamadığımız petleri çıkartıp 50 yapınca bir pet daha takabiliyoruz.
Evet öyle dev petler nereden yapılıyordu kanka?
Haberiniz olsun.
Lan oğlum şu
Şunu alsanıza.
şu Knucklehead'in görevleri nerede?
Burada 3 kişiyiz kanka. 3 kişiyiz. Gel hama gidek mi hama? Orada çekek mi?
Boş ver.
Buradan.
Arkadaşlar ben şu an 12'de takılı kaldım. Bayağı bir zor.
Kesin izlemezler çünkü çok uzun oldu.
Arkadaşlar 12.
Bay bay arkadaşlar. Biz biraz kasılıp geliyoruz.